Selam arkadaşlar. 27 Temmuz 2024 Cumartesi. Bayağıdır gelmemiştik. Darıca Bit Pazarı'ndayız. Bu gördüğümüz yol hayvan bahçesinden geliyor. Giriş yapalım. İyi seyirler. Alperen'le Mesure var bugün. Ne yaptın Alperen? <laughs> Teşekkür ederim. Tamam. Matkaplar var. Eski. Kafa teypçi. Kıyafetler 50 lira. Burada önceden çikolata falan satan vardı, yok bu hafta. Hayırlı işler baba, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Hangi kanal senin?
YouTube abi.
İsmi neydi? Bir ara.
Goy Goy Time. Goy Goy Time ha.
Koy koy.
Sen buradaydın sanki bir ara abi.
Aha tamam.
Ha, tanışmıştık seninle, hayırlı işler. Abi de tanışmıştık daha önce.
Evet.
Neler var abi de, saatler var.
Güzel çekersen gösteririz arkadaşlar.
Değişik şeyler var. <laughs> Tamam. El salla abi. <laughs> Kafa ışıkları falan var abi de, değişik şeyler de var. Saat mekanizmaları var.
Küplerimiz var, çalışır saatlerimiz var sıfır.
Evet, güzel şeyler var abi dedi. Bu neymiş abi?
Bu balıkçılar için mekanizmaya telefonu koyuyorsun, canın sıkılmıyor. Hem bu şeyi var, var, çok güzel bir ürün.
He. Telefonluk gibi bir şey yani.
Telefonluk gibi bir şey.
He. Güzel.
Tek kalemde hepsini kullanıyorsun.
Ne kadar?
200 lira.
200 lira. Tamam.
Komple.
Telefonu kullanabilmek için yani. Sıkıştırıyor.
Evet, bu da yağmurluk, yağmurlar için.
Yağmurluk he. Poşet yağmurluk.
Sıfır ütülerimiz var güzel.
Ütüler var abi de. Ne kadar ütüler?
400-500 diyoruz onlara.
400 lira, 500 lira ütüler. Buharlı ütüler. Monitör var. Boks eldiveni var. 450 yazıyor, doğru mu abi?
Evet, boks eldiveni var, çok güzel.
450 yazıyor.
Evet.
Tamam abi.
Abi
Hayırlı işler, kolay gelsin. Tıraş bıçakları. Telefon tutucular. Kırılmaz camlar. Ne kadar kırılmaz camlar?
50 TL abi, hayaletlerde 100.
50 lira. Hayatlar 100 lira. 50 lira.
Şöyle pazar. Kapalı düzenli pazar. Ayakkabılar 200 lira. Nike.
Şu üçü bu 44, bu 43 de. Ben 3 tane buldum ayırmış.
Patik gibi.
200 lira.
200 lira, evet. Kullanılmış herhalde bunlar değil mi?
Efendim?
Kullanılmış gibi sanki, doğru mu?
Yok, kullanılmamış.
Ha, altı siyah da o yüzden gördüm.
Yok, ihracat fazlası oldu.
Ha.
Altında şeyler olabilir. Siz YouTuber mısınız?
Evet, YouTube'a çekiyorum. Goy Goy Time.
Ne?
Goy Goy Time.
Goy Goy Time.
Evet, ayrı ayrı yazarsan görürsün. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çekiyorum, 3-4 hafta çektim burayı yani.
Teşekkür ederim.
Bakarsın eskileri falan var.
Haftaya da buradayız.
Tamam inşallah. Ben çok gelemiyorum ben ya. Tuzla'dayım, ara sıra geliyorum. Tuzla'yı çekiyorum genelde. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bak nasıl bildi o tarz bütün gün çocuklar.
İşleri güçleri bilgisayar.
Ben hiç anlamıyorum.
Aman engeleme. Öyle öyle. Geliyorum ben. Kışın çok geldim de sıcak gelemiyorum bu arada. Goy Goy Time ayrı yazarsın, tamam.
Tane tane. Kesmezler bunlar.
Pilci abimiz gene fiyatları hepsi yazıyor abi Nizami. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin. 130 lira. Şarjlı piller 100 lira. Makaronlar. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Takımlar var. Hava ayarı. Hilti. Burada da makaron var. Hepsi sigortalar. Paspas. Evet abi. <laughs> Seni çekelim. <laughs> Abi de çekiyoruz.
Güvenlik kamerası değil mi o?
Yok abi, aksiyon kamerası diye geçiyor.
Aksiyon kamerası ne kadar güvenilir?
Olta soran arkadaşlar oluyor. Olta tezgahı burada. Makineler var. Kamışlar var. Darıca'da var. Bilginiz olsun.
Vallahi 1-2 lira param var diyor. Bu ne kadar eder? Tahminen senin gözünde.
Oto alarm sistemi. Bu ne kadar? Tam her şey. Bilmiyorum.
Alperen'le Mesut'u burada ama kayboldular. Burada karışık bir şeyler var. Bizim Koççu abiye gidelim bakalım. Şunların ufağından bakıyordum ama bulamadım bir de. Güzel. Ne kadar bu? 120. Ramazan Bey'in rakipleri bunlar. Ramazan Bey izliyorsundur umarım. Tuzla Bit Pazarı'nda abimiz Ramazan Bey. Bilgisayarlar.
Parçalar 50. Onda bir sorun olmaz abi. Hard disk yeri abi orası. İkinci hard disk. Hiçbir bilgisayarda
Buyurun, buyurun, buyurun.
O yurt dışından gelmiş.
Parça 50, parça 50, buyurun.
Kablosunu veriyor mu? Kablosunu bir tane kablo var,
50 lira.
Şundan bulacağım bir tane abi ya. Ben sabah aldım, 50 liraya aldım.
Buyurun. Ne aldınız? <laughs>
C'est la Isla Lolita qui nous offre une nouvelle version de cet air latino.
Kulaklıklar var. Hoparlör 3000 lira.
La Isla, c'est presque un anagramme de son nom. C'est Alizé, la Isla Bonita.
Parfümler var. Takılar var. Daha önce çekmiştik. 100 lira. Eski duvar saatleri. Hırdavat.
Ona bakacağım abi.
Bizim kotçu abimize geldik. Gene mavi cins kotlar var. En son 400'lü fiyatları, şimdi ne oldu bilmiyorum.
Jack Jones var. Güzel kotlar var bizim abi de. Böyle keten pantolonlar var. Oo, güzelmiş bu da aslında. Ne markaymış? Red Flag diyor ama güzel. Güzel keten. Yaz için ideal. Haber işler kolay gelsin. Ne haber? Kotlar ne oldu? Fiyatlar. En son 400'dü. Şu an 500 olmuş.
Senin oğlan. Gel buraya gel.
Değişik şortlar var. Burada saatler var.
Hatta belediyelerde bu tarz bölümler kurulmuş durumda. Rehberlik hizmetleri de verilmekte bu süreçte. Bunlara katılabilirsiniz. Dikkatli inceleme, tercih listenizi tekrar tekrar gözden geçirmekte.
Telefon kılıfları.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne haber?
Sağ ol abi, nasılsın? Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi. Sen ne yapıyorsun? Eyvallah. Çeşit aynı duruyor.
Bugün biraz geç kaldım.
Aa.
Erkenciydin normalde.
Bu neymiş?
Bereket versin. Gerçi çökmüşler ya. Abi, modemler 50 lira abi. 50 lira.
50 lira modem.
Bütün modem 50 lira abi.
Bu mouse ne kadar? Kablosuz mu bu?
Kablolu olunca mouse sıfır, o da size 100 lira.
Kablolu. 100 lira olur. Güzel bir şeye benziyor ama ha.
Evet. Fotoğraf makinesi var, çalışıyor. 500 lira olur. Sadece merceği yok. Ama cihaz çalışıyor.
Merceksiz.
500.
500 lira Nikon.
Nikon D60 olması lazım.
Evet. Akıllı saatlerden var herhalde.
Akıllı saatlerde 300 lira abi.
300 lira.
Kasiolar var 150 lira. Eski nostaljik Casio saatler 150 lira.
Evet. 150 lira Casio saat.
Kordon parası bile değil, 150 lira.
Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol, eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Araba sticker'ı. USB çoklayıcı. Dönüştürücü Type-C iPhone. A dönüştürücü. Bu fan ne kadar abi? 50 lira. Çok büyük akvaryum alacaktık ama çok büyük fan. Kamp çadırları var. Bunlar yeni gelmiş herhalde. Ayakkabı sprey boya. Evye batarya. Bu bir sürü çeşit var. Bayağı çeşit var burada batarya. Musluk. 2200 lira değişik.
Bunlar hep yeni. Evet.
Annem şunları diyor bak.
Hangisini diyor? Hangisini diyor lan? He, su giderlerini mi diyor?
Bunun yanındaki
Bundan mı lazımmış?
Ya o ya da şunun ikisinden birini diyor.
Bunu diyordur ya.
Şu var ya, onu da gösterdi, anlamadım.
Yok yok, budur bu.
Hangisi anne?
Tamam budur. Ha iyi tamam. Olur herhalde ya. Olur olur.
Olmazsa boş boşuna almayalım. Eskiyi atayım, onu takayım dedim.
Olur. Dur tut şunu. Abiden 20 liraya bir tane gider alıyoruz.
Fransa mı Almanya mı?
Yok abi. <laughs> Türkiye YouTube. Goy Goy Time. Tamam abi. Hayırlı işler. Güzel çeşit var sende ama. Her şey var sende. Bak çekiyorum senin tezgahını. Evet çeşit çok abi de her şey var baksana. Aslında şura kötü bizim ama. Mesela. Vantuzlu.
Öyle olsa.
Şu mu? Bu olmaz boruların da. Şunlar olur. Tutan yeri var. Alper çantana koy, senin çantan boştur. Bu da arka giriş arkadaşlar. Kapı arka girişten gelebiliyorsunuz buradan yukarıdan.
Dikiş makinesi var.
Dokunacaksın sadece, dokunacaksın, tamam mı? Evet, kedili. Senin var evde. Ondan değil mi? Aynı.
Hoparlör fan. Bu tarz ürün satan çok tezgah var. Her yerde satılıyor. Bu arada da bir şeyler var. Çadırlar burada.
Software diyor. Ergonomik.
Soralım bakalım çadırları. Abi çadırlar ne kadar?
1200 lira, 750 lira.
1200, 750. 1200 kaç kişilik ya? 4 kişilik. 750 lira bunlar. Uygun. Ama sağlam bir şey benziyor efendim, güzel. Buldun mu? Mouse'u. Efendim mouse'u internet araştırmasını aldı.
Amazon.e.
Burada antik eşyalar var, lambalar var. Ablayı daha önce çekmiştik. Hayırlı işler abla, kolay gelsin. <laughs> Hatta çok büyük fan buldum bir tane akvaryum için ama.
Bulurlarsa
Moto teypleri var. Burada deri montçu vardı, toplamış. Biz az geç geldik biz bugün. Tezgahlar çoğu kapanmış. Otopaspas.
Gel gene buradan çıkalım madem.
Almancıya mı benziyorsun?
He, Almanya sanıyordu. <laughs>
Araba gitti. İstanbul'a gitti.
Bisiklet pompası.
Kardeş.
Oto aksesuarı buradan şey almıştık, sibop almıştık herhalde. Evet, sibop kapağı almıştık daha önce burada. Logolar var.
Yandan bir bakayım ben. Yandan soket.
Deterjanlar var. Yine kıyafetler var.
Karışık bir tezgahta. Kitaplar var. Kupalar var. Jalüzi var bir tane şurada. Saatler, çakılar. Kıyafet, çamaşır. Erkek atlet, pilot. Ayakkabılar. Bizim Serhat'ın tezgah. Serhat abinin tezgahı bu. He?
Jigger alacak.
Ne alacaktım?
Jigger.
He, o çocuğu oraya mı bakayım bir tane? Kase varsa alayım. He?
Hangisini? Kamera yeri yok.
Kurşunlar var.
Hepsi
Bir tane orta var. Ne alacaktım? He.
Burada jigger vardır belki.
E nerede o çocuk? Bizim çocuk yok. Doğru ya.
Burada vardır.
Buz koymak için diyorsun değil mi? Ne alacaktık?
Şey o hani böyle şey var ya ölçülü.
He, şeker mi alacaktık? He. Şeker alacaktık.
Aa senin hiç aklına gelmemiş istediğin.
Şekerimiz yok. Ne kadar bardaklar? 100 lira. 5 lira. Müzik sistemleri. Kaşıklıklar. Annem nerede bakalım? Çok güzel mouse vardı orada kablolu ama.
Nasıl bir şey?
Vallahi çok güzeldi. Ben çok beğendim. Büyük diye senin mouse gibi büyük.
Nasıl bir şey?
Öyle özel bir kutusu vardı, güzel.
Ya.
100 lira dedi.
Premium 100 lira. Kutulu bir de.
Bilmiyorum ama. Hızlı bir giriş çıkış yapıyoruz. Var mı Alperen özel gördüğün bir şey?
Ya bu saatte burası hep böyle zaten. Böyle burası zaten. Çıkış yapıyoruz.
Olarak çok kullanılır ama
Bakmak lazım. Deneyeceğiz artık. İşte kullanırım Ertan ben. Bir tane mouse alıyoruz arkadaşlar.
ben kullanmam, sen kullan.
Bir deneyelim bakalım ya. Al kardeşim. Bereketini gör. Sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı işler olsun. Arkadaşlar aldık mouse. Bilmiyorum, güzele benziyor. Deneyeceğiz. Kabloluymuş ama.
Kablolu olur, o iyi mi?
İşte kullanırız zaten. İşimizi görür. Gel. Şuradan bir de kemer gibi bir şeye bakalım varsa. Bir tane perdeler falan var burada. Ben aslında böyle kalın kemer baktım ama bulamadım hatta.
Sen buraya geç geliyorsun. Buraya erken gelmen lazım.
Tamam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Arkadaşlar 100 TL'ye aldığım mouse'u kullanmaya başladım. Gayet güzel, şık ve kaliteli duruyor. Işık falan harika. Hem RGB devamlı hem de basıp buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Farklı modları var. Bayağı iyi bir ürün çıktı. Aynı zamanda web sitesine girerken geri ileri adımları yapabiliyor. Yuvarlak topu harika. Gayet başarılı. Video editlerken bunu da deniyorum. Ürün de zaten tam şu an görselde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Goy Goy Time. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.